Arkadaşlar merhaba. Bir önceki dersimizde yeteneklerimizin listelenmesi işlemini görmüştük. Bu ders kapsamında ise yetenekler listelendiği alana şu şekilde gördüğümüz gibi bir yeni yetenek eklemek için panelimizi kullanmaya çalışacağız. Öncelikle bu ilgili alanda yeni yetenek eklemek için bize yetenek eklenecek alanların olması gerekiyor. Hemen yeteneklerimiz projemize geri dönüyoruz. Ve yeteneklerimiz olan ASPX klasöründe tablonun altına bir tane bizi farklı bir sayfaya yönlendirmesini isteyeceğimiz bir ne ekleyelim? Bağlantı ekleyelim. Yeni ve buna yeni yetenek .aspx olarak bir yol belirtelim. Şu an bu yolumuz yok ama bunun için bir sayfa oluşturacağız birazdan. Bu sayfamızın, yani butonumuzun güzel görünmesi için bir class oluşturalım. Class'ımız bir buton tipinde olacaktır. Buton nokta danger. Özür dilerim. Şöyle yapalım ve primary yapalım. Evet. Primary şeklinde bir şuraya da yeni yetenek ekle diyelim. Ve bunu kaydettikten sonra tekrardan projemizi açalım. Ve alt tarafta şöyle yeni bir yetenek ekle kısmını görüntülemiş olacağız. Şimdi buradaki amacımız tıkladığımızda yeni yetenek .aspx sayfasına gitmek olduğu için hemen çözüm gezginimize gelip projemizi de sağ tıklıyoruz. Add diyerek web form with master page diyoruz. Ve yeni çıkan alana yeni yetenek aynı isimde olmasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde admin master'a bağlayıp yeni yetenek sayfamızı oluşturuyoruz. Yeni yetenek sayfamızı oluşturduktan sonra artık yeni yetenek sayfamıza gidiyor. Yeni yetenek sınıfımızda artık çalışmamızı istersek ne yapacağız? Tasarımı gerçekleştireceğiz. Tasarımın daha güzel bir arayüze sahip olması için ben öncelikle şöyle bir tablo içerisine çalışmamı alıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle üzerine, tablo üzerine bir H4 ekleyelim. H4 ile de diyelim ki yeni yetenek ekleme sayfası. Yeni yetenek mesela tablo içerisine tekrardan geliyorum. Tablo içerisinde ben satırlarımı oluşturuyorum. İşte birinci satırımı oluşturuyorum. Birinci satır içerisindeki ilk sütuna şöyle td diyerek bir label eklemek istiyorum. Ve bu label içerisinde bir daha güzel görünmesi anlamında Toolbox'a geliyorum ve buraya bir label ekliyorum. ASP'de label ekledik. Eklediğimde labelde şunu yazacak. İşte yeni özür dilerim. Yetenek adı yazsın.
Label'den sonra birinci sütundan sonra arkadaşlar yine aynı şekilde ikinci sütunu altına geliyorum. Tekrardan bir sütun oluşturuyorum. TD tagini ekliyorum ve bunun içerisine de bu sefer verilerin girileceği bir text box istiyorum ve text box'ı seçiyorum. Bu text box'ımız geldi ve buna istersek bir genişlik de verebilirim. Şu şekilde diyorum ki bir width değeri ver. İşte atıyorum 600 piksel gibi bir genişlik değeri verelim. 600 de yazabiliriz, 600 piksel de yazabiliriz. Bu değişkenlik arz edebilir. Aynı şekilde bu yetenek ve adı ve yetenek şu şekilde çalıştıralım. Çalışmamızı bir görelim arkadaşlar. View in browser diyorum. Şu şekilde yetenek, adı ve böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Bunu tekrardan kapatıyorum. Yeni yetenek ekleyince de tekrardan buraya geldiğinde görmüş olduk. Tekrardan devam edelim. TR kısmını alıyorum. Aynı şekilde. İkinci bir satır ekliyorum. Benzer olduğu için hızlı bir şekilde kopyala yapıyorum. Ve buraya gelin diyorum ki derece yani ve text box 2 olarak kendisi otomatikmen belirlemiş oldu. Daha sonrasında bu bilgilenen bilgileri veri tabanına göndermek için bana ne gerekiyor arkadaşlar? Yeni bir eleman gerekiyor. Bu elemanı da şöyle yapalım. Yine bir tr, şöyle tr'nin altına tr ekliyorum. Bu tr'nin içerisine bir ctrl kd yaparak kodları bir düzenleyelim. Tr'nin altına bir şöyle td ekliyorum. Ve bu td içerisine artık ben bir buton eklemem gerekiyor. Bu buton da tabii ki etkileşim olacağı için bir buton şöyle yazalım. ASP kısmından butonumuzu ekliyoruz. Eklediğimiz buton üzerinde text kısmına kaydet yazsın ve veri tabanına kayıt ettiğini göstersin. Burada da istersek bir colspan'la iki alanı birleştirsin. İki yazsın şöyle. Ve aynı zamanda buna da bir style atsın. Ve style'ımız şu şekilde margin left diyelim. Margin left'te mesela 60 piksellik bir içerik oluştursun. Bu sadece tasarım güzelliği için. Aynı şekilde butonumuzun saf bir buton olması için CSS class'ına geliyorum. Eşittir diyorum. Yine btn btn tire info diyelim. Mesela kayıt olduğunu belirttiği için bilgi versin. Buna da bir genişlik atalım. Bu da işte 150 piksel olabilir. 150 piksel. Ctrl S diyelim ve en son çalışmamızı tekrardan browser'da gösterelim.
Çalışmanın yani yetenek sayfası açıldığında böyle kaydet şeklinde biraz daha farklı bir tasarım arayüzü çıkıyor. Şimdi tekrardan çalışmamı kapatıyorum ve design kısmına geliyorum. Diyorum ki ben bu kaydet bu tuşuna çift tıkladığım zaman bir buton click olayında bir işlemin gerçekleştirmesini istiyorum. Ben buton click olayına geliyorum. Öncelikle veri tabanı bağlantısını gerçekleştirmek için istersen içerisine istersen dışarısına DB oluşturmuş olduğumuz modelimizin bir tane nesne örneği oluşturuyoruz. New DB CV Entities diye diyelim. Daha sonrasında butonun içerisine geliyoruz ve diyoruz ki ben TBL yetenekler sınıfından bir tane T şeklinde nesne örneği istiyorum. New TBL yetenekler. Bu o sınıfın bir örneklemini oluşturacak. Buraya girilen veriler sınıfın içerisinde kullanacak. T nokta yetenek diyerek eşittir textbox 1 nokta text'te textbox 1'e girilen değerler TBL yani yetenek TBL yetenekler tablosundaki yetenek alanına yine aynı şekilde T nokta derece diyerek, yalnız burada bir ayrıma dikkat edelim. Bizim derece bilgimiz string değil de onun için convert to byte diyerek arkadaşlar byte'a çevirerek textbox 2'deki text'in girilmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında bu veriler girildikten sonra db.tbl yetenekler tablosuna bu verileri ekliyoruz. Ne ekliyoruz? Bu T nesnesine. T nesnesini ekledikten sonra db.save changes diyerek değişikliklerin kaydedilmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında işte veri kaydedildikten sonra response diyerek gelen cevaba göre sayfamızı yönlendiriyoruz. Nereye? Tekrardan yeteneklerimiz, tabi bu isim çok önemli. Hani doğru ismi yazmamız gerekiyor. Nokta ASPX sayfasına bizim çalışmamızın gitmesi gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra şimdi tekrardan geliyorum. Şöyle pardon. Bunu bir kaydedelim öncelikle. Yeni yetenek sayfasına geldim. Source kısmına geldim. Ctrl S dedim. Hatta yeteneklerimize gelelim, daha iyi görelim. Yeteneklerimiz sayfasına geldikten sonra arkadaşlar öncelikle yeteneklere bakalım. Burada tablosu var. Bla bla isminde bir yeteneğimiz varmış. En sonda şurada tıklıyorum. View in Browser diyorum. Görüntülemek için. Var olan yeteneklerimizi yüklemesini bekliyorum. Yeni yetenek ekle dedikten sonra yetenek adına mesela örneğin ne verelim? HTML ile ilgili yazı yazsın ve 70 şeklinde bir derecesi olsun. Kaydet dediğimiz zaman bakın HTML'nin ID'sinin otomatik artan olarak geldiğini, yetenek kısmında HTML ve aynı zamanda derece kısmında 70 sil ve güncellenin otomatikman eklendiğini görüyoruz. Ve yine veri tabanına baktığımız zaman bunu tekrardan execute ettiğimizde HTML bilgisinin 70 derece bilgisiyle beraber 1011 ID ile bir şekilde veri tabanında da eklendiğini görüyoruz. Bu şekilde veri tabanı yetenekler kısmındaki elemanları yeteneklerimiz kısmından yeni bir sayfa oluşturarak veri tabanına gönderme işlemini görmüş olduk. Bir sonraki çalışmada var olan bir yeteneğin ID'sine göre silinmesini dersini görmeye çalışacağız. Şimdilik iyi dersler. Görüşürüz.